Herkese merhaba. Bugün Arap köftesi tarifi veriyorum ve hemen bir su bardağı köftelik bulgurumu kabıma aldım ve bir çay kaşığı tuz üzerine ekledim ve bir su bardağı suyu da yanıma aldım. Sıcak suyu yanıma aldım. Azar azar ilave ediyorum. İlk başta biraz ekledim. Kıvamına bakıyorum. Eksik geldiği için tamamını ekliyorum. Daha sonra karıştırıyorum ve kapağını kapatıyorum. yirmi dakika dinlenmeye bırakıyorum. Çok fazla su koymuyoruz. Çok fazla su koyarsak yoğurması zor olur, yapış yapış olur. Güzel yoğuramazsınız, pişince dağılır. Bakın kıvamı bu şekilde olacak. Böyle tane tane olacak. Yoğurduktan sonra birbirine yapışması gerekiyor. Şimdi geniş bir kaba aktarıyorum. Daha kolay yoğurmak için geniş bir kaba aktarıyorum. Bir tatlı kaşığı kadar e, sarımsak tozu ekliyorum. Kimyon ekliyorum bir çay kaşığı ve karabiber ekliyorum. Bir çay kaşığı kadar karabiber de ekledikten sonra iyice karıştırıyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olup zil bildirimini açıp videolarıma yorum ve beğeni yaparak kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşarak da ve videolarımı kaydederek de bana destek olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Köftelik bulguru ve baharatları karıştırdıktan sonra üzerine iki adet orta boy haşlanmış patatesi ekledim. Şimdi patatesi iyice ezilene kadar yoğuruyorum. Daha sonra yumurta koyacağız arkadaşlar. Bu işlemde mutlaka yumurtayı daha sonra, yumurta ve unu daha sonra ekleyin ki yoğurması kolay olsun. Şöyle patatesler iyice ezilene kadar yoğurduktan sonra bir adet yumurta ekliyorum. üç yemek kaşığı un ekliyorum. Yarım çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. İlk başta tuz eklemiştik ama patates, un ve yumurta da eklediğimiz için e, tatlandırmak için yarım çay kaşığı daha tuz ekledim ve tekrar yoğuruyorum. Hem patatesin daha iyi ezilmesi için hem de e, hamurumuzun toparlanması için iki dakika boyunca yoğuruyorum. Böyle yapış yapış bir hamur olmalı ki hani köfteleri yaptığımızda dağılma olmasın. Çünkü kaynatacağız, haşlayacağız. Dağılmalar olmamalı. Kıvamını da test ettikten sonra hamurumuz yeterli. Ee, daha sonra bir tepsi alıyorum yanıma, iki yemek kaşığı un ekliyorum tepsinin üzerine, köfteleri üzerine koymak için. İyice dağıtıyorum tepsinin üzerine. Ve küçük küçük parçalar koparıyorum. Küçük küçük bezeler böyle misket kadar olacak.
Önce böyle bezeler koparıyorum ki yapılışı daha kolay olsun diye bu işlemi yapıyorum. Şöyle bir iki tane gösterdikten sonra daha sonra elimi ıslatarak yuvarlıyorum. Ara ara elinizi ıslatın ama çok değil. Çok böyle azıcık böyle parmağınızla e, parmağınızı ıslatıp avucunuza sürün ki köfteleriniz parlak olsun ve düzgün çıksın diye. İkişer, üçer, dörder şekilde yuvarlayabilirsiniz veya tek tek de yuvarlayabilirsiniz. Ben göstermek amaçlı şu an iki tane iki tane yapıyorum ki hızlı olsun. Daha sonra isterseniz üç dört adet olarak da yuvarlayabilirsiniz. Şöyle kopardığım parçaları, yani küçük küçük bezeleri misket şeklinde yuvarlıyorum. Bütün hamurumu bu şekilde yuvarlayacağım. Daha sonra pişmesine geçeceğiz. Hepsini yuvarladıktan sonra tepsimi iyice sallıyorum. Bütün köftelerin una bulaşmasını sağlıyorum. Hepsi bu şekilde una bulaştıktan sonra suyu ocağa aldım. Ben köfteleri yuvarlarken suyu ocağa almıştım. Şimdi kaynamaya başladı. Kaynamaya başlayınca bütün köftelerimi içine aktarıyorum. Bol suda haşlıyoruz. Kesinlikle suyu az olmamalı. Bol su olmalı. Görüntüde gördüğünüz gibi suyun içinde kayboldu. Suya attıktan sonra bir tahta kaşıkla hafif böyle karıştırıyorum. Dipten ayrılması için. Daha sonra kaynamaya başlayınca hepsi suyun üzerine çıkıyor. Bu şekilde suyun üzerine çıkıyor. Suyun üzerine çıktıktan sonra on dakika haşlıyorum. Yani beş ile on dakika arasında haşlayabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü daha sonra tekrar haşlayacağız. Haşlanan köftelerimi sudan çıkarıyorum. Bu suyu dökmüyoruz. Bu suyu tekrar kullanacağım. Köfteleri kevgir yardımıyla çıkarıyorum. Süzerek çıkarıyorum. Suyu da ocağın diğer gözünde bırakıyorum. Çünkü onu da tekrar kullanacağım. Başka bir tencere ocağa aldım ve beş yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekledikten sonra bir adet bir büyük soğan minik minik doğrayıp ekledim. üç diş sarımsağı da ekliyorum. Ezip ekledim. Karıştırıyorum. Soğanımı önce güzel bir kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı domates salçası ekledim. Ee, varsa biber salçası da ekleyebilirsiniz. Karabiber ve tuz ekledim. Bir e, çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı tuz ekledim. Salçanın çiğ kokusu çıkana kadar kavuruyorum.
Ve üzerine iki adet domatesi robottan iyice geçirdim, püre haline getirdim. Ee, ve onu da ekledikten sonra e, bir çay kaşığı kadar şeker ekledim. Ve döktüğümüz domatesle beraber bir iki dakika boyunca kavuruyoruz. İyice böyle kavrulması lazım. Ne kadar kavrulursa o kadar lezzetli olacak. Ara ara karıştırıyoruz. Ve kenara ayırdığımız sudan tencereye aktarıyoruz. Yani köftelerimizi haşladığımız suyu domateslerin üzerine ekliyorum. Elimdeki ölçü bardağım altı yüz milimlik, onunla ölçtüm. Kapağını kapatıyorum. on dakika boyunca kaynatıyorum. İyice görüntüde gördüğünüz gibi kaynadı. Kaynadıktan sonra köftelerimi hepsini içine aktardım. Biraz karıştırıyorum. Ve kaynamaya bıraktıktan sonra isterseniz taze so-, biber olarak acı kullanabilirsiniz veya kuru biber olarak acı kullanabilirsiniz. Veya benim gibi pul biber kullanabilirsiniz. Ben bir çay kaşığı pul biberi ekledim. Hafif böyle, e, acı tadı da girerse güzel oluyor. E, biraz pul biber ekledim. Kapağı yarım bir şekilde on beş dakika boyunca kaynattım. İyice kaynadıktan sonra on beş dakikanın sonunda bir su bardağı haşlanmış nohudu ekledim. E, yarım demet maydanozu ince ince kıydım. Onu da ekledim ve tekrar on dakika kaynatıyorum. Ve bundan sonra yemeğimiz pişmiş oluyor. Böyle suyu iyice koyulaşacak. E, lezzetli güzel bir yemek olacak. Böyle suyu, e, şeffaf bir su olmayacak, yani koyu bir su olacak. on dakikanın sonunda yemeğimiz bu şekilde pişmiş oluyor. Artık dilediğiniz gibi servis yapabilirsiniz. Şöyle hemen ben göstermek amaçlı tabağa alıyorum. Tadı da görüntüsü de çok lezzetli. Ee, tek başına da çok güzel doyurucu bir yemektir. Denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten çok lezzetli, çok güzel. Dilerseniz bunu dolaba koyun, dondurucuya koyun. Dilediğiniz zaman çıkarıp afiyetle yiyebilirsiniz. Özellikle kışın çok lezzetli oluyor, çok güzel oluyor. İçinizi ısıtacak güzel bir yemek. İster çorba niyetine, isterseniz ana yemek yerine afiyetle yiyebilirsiniz. Şöyle hemen kıvamını da göstermek istiyorum.
İnanılmaz lezzetli oldu. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı ve kanalımı sosyal medya hesaplarınızda paylaşmayı ve videolarımı kaydetmeyi unutmayın lütfen. Deneyen ve yiyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun inşallah.